Evet, merhabalar, selamlar e, sevgili gençler. Bugün kimyasal e, hesaplamaların son testinde, final testindeyiz. Artan problemleri, yüzde hesaplamaları, sınırlayıcı bileşen e, hepsinin birlikte olduğu bir test. Güzel bir test gerçekten. Dikkatle incelemenizi tavsiye ederim. Hemen birinci sorumuzdan başlıyoruz. Kapalı bir kapta onar litre C O iki ve e, ne varmış? O iki gazı tepkimeye giriyormuş. C O üç gazını oluşturuyormuş. Tepkimemiz denk mi? Önce ona bakalım. Hayır, tepkimemiz denk değil. bir bölü iki ile çarpıyoruz. Aynı koşullarda diyor tepkime sonunda kaç litre gaz bulunur? Şimdi başlangıç değerlerimiz neler? Hemen biz ne yapıyorduk? Artan problemlerde başlangıç, tepkime, sonuç yazıyorduk. Elimizdekilerini hemen yerine yazıyorduk. onar litre C O iki, on litre C O iki, on litrede ne varmış? O iki varmış. Ve C O üç oluşuyormuş. Şimdi e, biz hacmi aynı şartlardaki hacimle mol sayısını doğru orantı olarak biliyoruz. Şimdi bire bir virgül iki. Yani biz burayı bir mol aldığımızda burayı sıfır virgül beş mol alırız. Burayı da bir mol alırız. Mol olarak yapsaydık, litre olarak yapsaydık bir litre alırız, sıfır virgül beş litre alırız, bir litre alırız. Oranımız bu. Tepkime kısmında bu oranın korunması gerekiyor. Şimdi biz on litre aldığımızda yarısı kadar O iki harcamamız gerekiyor. beş litre O iki harcamamız gerekiyor. Çünkü bir sıfır beş bir oranının on beş on şeklinde korunması gerekiyor. Hani bunu biz bir x, sıfır beş x, bir x olarak düşünürsek o şekilde yapıyoruz. Girenlere eksi yazıyoruz, oluşanlara artı yazıyoruz. Hemen onun onu gitti, C O iki bitti diyoruz. on beş litre O iki arttı diyoruz. Burası ne olur? Burası da on litre oluşur. Toplam on beş litre maddemiz var. beşi tepkimeye girmeyen, onu da oluşmuş şekilde on beş litre e, maddemiz kapta bulunuyor. Hemen C şıkkını işaretliyoruz. Yani e, molle nasıl işlem yapıyorsanız litrede aynı şekilde yapılabilir. <clears throat> Evet, ikinci sorumuzda eşit kütleli bir artan problemi. Hemen bakalım. Eşit kütlede M G ve O iki alınıyormuş. sıfır virgül dört mol M G oluşuyormuş. Hemen denklemimizi yazalım. Denkleşmemişse denkleştirelim ve sorumuza bu şekilde devam edelim. Hemen iki oksijen varmış. Buraya iki yazalım. Buraya da iki yazalım.
Ee, burası kaç gram olur? iki, yirmi dört. Burası kırk sekiz gram olur. Burası otuz iki gram olur. Burası da iki M G O seksen gram olur hesaplandığında. Yani normal şartlarda kütle değerleri bu şekilde. Onun için biz bunu kütle olarak alalım. Sanki daha kolay olacak gibi. Hemen sıfır virgül dört mol M G O'yu bulalım. M G O ne kadar yapıyordu? yirmi dört, on altı, bir molü kırk gram ise sıfır virgül dört molü kaç gram diyelim. Elimizdeki M G O'nun kütlesini bir bulalım. on altı gram. Evet, bunu biz kullanacağız. Şimdi eşit kütlede sorularında ne yapacağız? Eşit kütle sorularında ilk yapmamız gereken büyük oranında ikisini de almak. Biz kırk sekiz gram kırk sekiz gram demeyelim. Buraya kırk sekiz M diyelim. Buraya da kırk sekiz M diyelim. Alınan değerler bunlar. Başlangıçta elimizde M G yok. Şimdi ne kadar tepkimeye girer? Bir kere eşit kütleli alındığında kırk sekiz M'in kırk sekizi de tepkimeye girer. Peki kırk sekiz aldığımızda karşılığında kaç O tepkimeye girecek? otuz iki M. Peki kaç M oluşacak? kırk sekiz otuz iki seksen M oluşması gerekiyor. Burası biter. Burası on altı M oluşur. Artar pardon. on altı M O iki artar. seksen M'de e, M G O elde edilir. seksen M ne kadar? seksen M on altı gram. seksen on altı ise artanımız ne kadardı? on altı M'di. on altı M'imiz kaç yapar? beşte biri. E, o seksen M on altı ise on altı M beşte biri beşte biri üç virgül iki gram artar diyoruz. Yani üç virgül iki gram oksijen artar şeklinde D şıkkının bulunduğu cevabı doğru olarak yazıyoruz. Artan problem sorusu hem de eşit kütle sorusu, e, ikisinin birden incelendiği bir soru. Gerçekten güzel bir soruydu. Evet, bu da eşit kütleli bir soru. E, eşit kütleli soru reaksiyonumuzu da vermiş. Hemen reaksiyonumuzu da yazalım. E, buna göre diyor üç mol üç mol alındığında, şimdi burası üç mol alındıysa bir buçuk katı oksijen gerekiyor. E, bire bir buçuk. Onun için üçe e, üçün karşılığında dört virgül beş gram olması gerekiyor. dört virgül beş mol olması gerekiyor. Biz mecburen burayı üç mol alacağız. Burayı da kaç mol alacağız? Burayı da iki mol alacağız. Çünkü aralarında bir buçuk katı gibi bir oran olması gerekiyor. Hemen bu şekilde alalım. Burası bir mol. Burası bitti. Katsayılar oranında aldığımızda burası da kaç mol yapar?
bire iki demişsek bire buraya da iki deriz. iki mol K C L üç oluşur. Buna göre sorumuza devam edelim. O iki sınırlayıcı madde midir? Yani tam verimle gerçekleşen tepkimede biten O iki midir? Evet, O iki biten olduğu için sınırlayıcı maddedir. Çünkü sınırlayıcı maddenin tanımı neydi? Tam verimle gerçekleştiğinde biten maddeydi. Doğrudur. K C L artan madde midir? Evet, K C L artmıştır. bir mol doğrudur. K C L de artan maddedir. iki mol K C L üç mü oluşmuştur? Evet, iki mol K C L üç oluşmuştur diyoruz. E şıkkını doğru cevap olarak işaretliyoruz. E, ne diyor? altı virgül sekiz gram N H üçün tamamı. Evet, burası tepkimeyi yazdık. altı virgül sekiz gram ne varmış? N H üç varmış. yirmi iki virgül dört gram X de tepkimeye girmiş. Bir miktar Y ve on virgül sekiz gram Z oluşmuş. Hemen buradan toplayalım. altı virgül sekiz artı yirmi iki virgül dört ne yapar? E, iki, altı, sekiz, dokuz, yirmi dokuz virgül iki yapar. Burası yirmi dokuz virgül ikiymiş. Burası da on virgül sekizmiş. Hemen bunu çıkartalım. dört, sekiz, bir. Burası da on, on sekiz virgül dört grammış. Eğer altı virgül sekiz alsaymışız burayı, e, on sekiz virgül dört gram oluşuyormuş. Peki normal değerimiz kaç? dört kere N H üç ne yapar? altmış sekiz gram yapar. altmış sekiz gram aldığımızda on katına çıkarttığımızda dört y'nin kaç olması gerekiyor? dört y'nin yüz seksen dört olması gerekiyor. dört y yüz seksen dört ise y'yi yüz seksen dört bölü dört olarak buluruz. Ne yapar? Yarısı doksan iki. doksan ikinin yarısı doksan ikinin yarısı ne yapar? kırk beş, kırk altı yapar. Yani y'yi kırk altı olarak bulmuş oluruz. Yani burada şunu yaptık e, gençler. Şöyle renklendirelim. Önce girenleri yerine koyduk. yirmi dokuz virgül iki olduğunu bulduk. Ürünlerde on virgül sekiz vardı. Buranın toplamının yirmi dokuz virgül iki olması için burayı on sekiz virgül dört aldık. Ama bu altı virgül sekiz gram karşılığında tepkimeye girende biz normal değerlere göre dört N H üçe göre hesapladığımızda, yani altmış sekiz grama göre hesapladığımızda yüz seksen dört gram olması gerektiğini bulduk. Bu dört Y'nin mol ağırlığına eşit. dört Y'nin mol kütlesi yüz seksen dört ise bir yerinde kırk altı olduğunu rahat rahat bulabiliriz. A şıkkımızı doğru cevap olarak işaretleriz.
Sorumuzu okuyoruz. Tepkimesine göre altı virgül dört gram S ile on dokuz virgül altı gram H iki S O dört giriyormuş. bir virgül sekiz gram oluşuyormuş. Şimdi normal değerlerimizi hemen şöyle üzerine yazalım. otuz iki grama iki çarpı doksan sekiz yüz doksan altı gram olması gerekiyor. Ama bize verilen altı virgül dörde on dokuz virgül altı, yani bu tam girmiyor. Biz burayı on dokuz virgül altı aldığımızda buranın üç virgül iki gram girmesi gerekiyor. Ama elimizde ne var? altı virgül dört gram var. Otomatikmen üç virgül iki gram artacak eğer yüzde yüz verimle girmiş olsa. Peki burada tam verimle gerçekleştiğinde biten hangisi? Biten H iki S O dört, yani sınırlayıcı bileşenimiz H iki S O dört diyoruz. Hemen diğerlerini de yerine koymak için hemen yeniden formülümüzü yazıyoruz. S artı iki H iki S O dört üç S O iki iki H iki O. Normal değerlerimiz kaçtı? Normal değerlerimizi hemen üzerine yazalım. otuz iki gram, yüz doksan altı gram, burası da otuz altı gram. Peki bu ne kadar oluşmuş? Bu bir virgül sekiz gram oluşmuş. Burası bir virgül sekiz gram oluşmuşsa oranın konulduğunu düşünerek yüz doksan altının yirmide biri, çünkü bu, buranın yirmide biri, buranın dokuz virgül sekiz gram girmesi gerekiyor. Buranın da yirmide biri ne yapar? bir virgül altı gram tepkimeye girmesi gerekiyor. Elimizdeki ne kadar? Elimizdeki altı virgül dört gram. Burası da on dokuz virgül altı gram. Tepkime verimi yüzde elli midir? Tepkime verimini sınırlayıcı bileşene göre hesaplayacağız. Normalde girmesi gereken on dokuz virgül altı ama tepkimeye giren şey girmesi gereken on dokuz virgül altı tepkimeye giren dokuz virgül sekiz, yani yarısı, buradan yüzde elli tepkime verimi olduğunu bulabiliriz. Peki sıfır virgül bir mol S mi artar? dört virgül sekiz gram S artar. dört virgül sekiz bölü otuz iki ne yapar? sıfır virgül on beş mol S artar. Buraya yanlış diyoruz. bir ve ikiye doğru diyoruz. C şıkkına işaretliyoruz. <clears throat> sekiz gram C H dört gazının yanması için diyorsa hemen öncelikle şöyle bir reaksiyonumuzu yazalım. Karbon ve hidrojen içeren ürünler oksijenle yanarsa karbondioksit ve su oluşur şeklinde tepkimemizi yazıyoruz. Denkleştiriyoruz hemen bir karbona bir karbon, dört hidrojen, dört hidrojen olması için iki ile çarpıyoruz. Ee, iki oksijen burada var, iki oksijen burada var, dört oksijen, dört oksijen yapmak için de burayı hemen iki ile çarpıyoruz. Şimdi on altı gram C H dört olsa nereden bulduk? Burası on altı yapıyor. on altı gram C H dört gazının yanması için iki mol O iki gerekiyor. Benim elimdeki ne kadar? Benim elimdeki de sekiz gram. sekiz gram içinde bir mol O iki gazı gerekir. Bu da hangi şıkkımızda var? bir mol ne kadar yapıyor? yirmi iki virgül dört litre yapıyor. D seçeneğindeki yirmi iki virgül dördün doğru olduğunu söylüyoruz. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Evet, demir metalinin dört yüz gramı açık havada bırakılıyormuş. Toplam kütle doksan altı gram artıyormuş. Yani çok açık olmasa da biz burada artanın oksijen olduğunu düşünüyoruz. Hemen reaksiyonumuzu yazalım. F artı O iki, F iki O üç, iki demir, iki demir denkleştirmeden devam edemiyoruz. Burası da üç bölü iki oksijen. E, şimdi kaç grama kaç gram girer? yüz on ikiye üç bölü, üç bölü iki çarpı iki, üç oksijen, üç oksijen ne yapar? kırk sekiz gram yapar. yüz on ikiye kırk sekiz gram artarmış. E, peki doksan altı gram artması için, iki katına çıkması için kaç gram demir gerekiyor? iki yüz yirmi dört gram demir gerekiyor. Ha, burayı üç bölü iki değil de üç olarak alsaydınız zaten doğrudan doksan altıyı da bulurdunuz. O zaman doksan altı gram girmesi için iki yüz yirmi dört gram demir gerekiyormuş. Ama bizim elimizde ne kadar? Bizim elimizde dört yüz gram var. dört yüzün iki yüz yirmi dördü tepkimeye girmiş. Ee, kaçı kalmış? yüz yetmiş altı gram oksitlenmemiş. Bize neyi soruyor? Oksitlenmeyenin oranını soruyor. Yani yüz yetmiş altı bölü tümü dört yüzdü çarpı yüz. yüz yetmiş altı bölü dört ne yapar? Yarısı seksen sekiz yapar. seksen sekizin yarısı da kırk dört yapar. Yani yüzde elli altısı oksitlenmiş, yüzde kırk dördü oksitlenmemiştir diyoruz ve hemen sekizinci sorumuza geçiyoruz. Evet, tepkimesine göre kırk gram kireç taşı tepkimeye girmiş, on üç virgül iki gram kalsiyum oksit oluşmuş. Bizim için önemli olan ilk baştaki değil, biz tepkime kısmında oluşana göre yapmamız gerekiyor. Normal değerlerimizi de hemen yazalım. Kalsiyum karbonat ne yapar? yüz gram yapar bir molü. Zaten burada da bir mol almış. yüz mol, yüz gram olsaydı kaç gram oluşurdu? kırk dört gram oluşurdu. Peki yüze kırk dört ise on üç virgül iki gram oluştuğunu biz biliyoruz. on üç virgül iki gram oluşması için ne kadar gerekirdi? Yani ne kadar tepkimeye girmiş aslında onu e, bulmuş olduk. sıfır virgül üç katı. Buranın sıfır virgül üç katı ne yapar? otuz yapar. Aslında otuz gram tepkimeye girebiliyor. Ama bizim elimizdeki otuz gram değil. Zaten bizden yüzde verimini istiyor. Yüzde verim neye eşitti? E, gerçek bölü Teorik yani olması gereken çarpı yüzdü. Gerçek değerimiz kaç? Esas tepkimeye giren otuz ama girmesi gereken elimizdeki değer kırktı. Bu şekilde yaptığımızda üç bin bölü kırk ne yapar? yetmiş beş yapar. yüzde yetmiş beş olarak tepkime veriminin, veriminin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Yani burada yaptığımız oluşana göre olması gerekeni bulmak. Yani bu değerlere göre kaç gram olması gerekirdi? otuz gram ama elimizdeki değer bu değildi. otuzu kırkı oranlıyoruz. yüzde yetmiş beş değerini bulmuş oluyoruz.
Evet, hemen sorumuzu okuyoruz. on altı virgül iki gram alüminyum ile yetmiş altı virgül iki gram iyot tepkimeye girmiş. Gerçekleşen tepkime sonucunda da kırk virgül sekiz gram alüminyum iyodür oluşmuş. Tepkimenin verimi kaçtır diyor. Şimdi normal kütle değerlerini bir hemen yerlerine yazalım. iki alüminyum elli dört gram yapıyor. Ee, burası da yedi yüz altmış iki gram yapıyor. Burası da sekiz yüz on altı gram yapıyor. <clears throat> Şimdi yetmiş altı virgül iki girmiş olsaydı eğer karşılığında beş virgül dört gram alüminyum girmesi gerekti ama on altı virgül iki demiş. Demek ki alüminyum sınırlayıcı bileşen değil. Buradaki sınırlayıcı bileşenimiz hangisi? Çünkü yüzde verim hesaplarında bunu kullanacağız. Sınırlayıcı bileşenimiz iyot. Hemen aynı reaksiyonu yeniden yazalım. Değerlerimizi koyalım. elli dört gram, yedi yüz altmış iki gram, sekiz yüz on altı gram. Kaç gram oluşmuştu? Oluşan maddemiz kırk virgül sekiz gramdı. E, şimdi sekiz yüz on altıya kırk virgül sekiz burası hesapladığınızda bir bölü yirmisi yapıyor. Buranın bir bölü yirmisi otuz sekiz virgül bir yapıyor. Buranın zaten, e, bulmamıza gerek kalmıyor. Çünkü sınırlayıcı bileşen I iki olduğu için, e, tepkimeye girenin kırk virgül sekiz gram alüminyum iyodür oluştuğunda otuz sekiz virgül bir gram iyot girmiş olması gerekiyor. Ama bizim kabımızdaki iyot ne kadardı? yetmiş altı virgül iki gramdı. Yani otuz sekiz virgül bir girmiş ama normalde yetmiş altı virgül iki girmesi gerekir. Gerçek değerimiz otuz sekiz virgül iki, teorik değerimiz yetmiş altı virgül iki, yüzde elli buluruz buradan. Tepkimemiz yüzde elli verimle gerçekleşmiştir. Peki hocam siz neden alüminyuma göre yapmadınız? Çünkü sınırlayıcı bileşene göre yapmamız gerek. Belki sorunun başında yetmiş altı virgül iki karşısında beş virgül dört gram olması gerekir derken neden yaptığımı anlayamadınız ama burada bir sınırlayıcı bileşeni bulmuş olduk. yüzde yüz verimle gerçekleştiğinde biten I iki olduğu için sınırlayıcı bileşeni I iki aldık ve yalnızca I iki değerlerini kullanarak yüzde verimi hesapladık. Evet, cevabımız kaçmış? Cevabımız yüzde elliymiş. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz.
bir mol C X H Y O Z, hemen bir yazalım. C X H Y O Z şeklinde yazalım. altı mol oksijen ile tepkimeye girmiş. E, tamamen yanıyormuş. Yani artan falan yok. beş mol C O iki varmış. Oluşan bir de dört mol H iki O varmış. Zaten e, yerlerine koyduğunuzda, atom sayılarını bulduğunuzda hemen formülü bulabilirsiniz. Hemen bakalım. beş karbon var. E, on oksijen buradan, dört oksijen buradan, on dört oksijenimiz var. <clears throat> Hidrojenimiz kaç tane? sekiz tane de hidrojenimiz var. Ee, şimdi bu tarafta böyle. Burada ne var? on iki oksijen var. on iki oksijen bu tarafa kaç kalıyor? Bu tarafa iki oksijen kalıyor. Bu tarafa beş karbon kalıyor. Bu tarafa sekiz hidrojen kalıyor. Yani karbonumuz beş, hidrojenimiz sekiz, oksijenimiz iki olması gerekiyor. Z'nin de iki olması gerek. C beş H sekiz O iki hangi şıkkımızda var? D şıkkımızda var. Hemen D şıkkımızı doğru cevap olarak işaretliyoruz. on birinci sorumuza geçiyoruz. Tepkime tam verimle gerçekleşiyormuş. Hemen tepkimemizi yazalım ve yerlerine koyalım. Tepkime sonunda ne varmış? Tepkime sonunda bir virgül iki mol nano üç, bir mol P B N O üç. Burada da bir mol P B N O üç iki kalıyormuş. Sınırlayıcı bileşen N A iki C R O dörttür. Şimdi e, bu bittiğine göre, kapta bu olmadığına göre tam verimde gerçekleşen tepkimede biten sınırlayıcı bileşendir. E, P B N O üçün sınırlayıcı bileşen olma ihtimali yok. Hemen buna çizgimizi çekiyoruz. Başlangıçta bir virgül dört mol P B N O üç vardır diyor. Şimdi bunu nasıl buluruz? Hemen şuraya bir virgül iki yazarız. ikiye bir virgül iki ise buranın da e, katsayısı bir, bir, bir şeklinde yerleştireceğiz. bir virgül iki burası e, yarısı sıfır virgül altı mol. Burası sıfır virgül altı mol. Buranın da sıfır virgül altı mol olması gerekiyor. Başlangıçta bir virgül altı mol P B N O üç var. Burası bittiğine göre burası sıfır virgül altı mol var. Burası da yok. Başlangıçta bir virgül dört mol P B N O üç vardır. Yanlış, çünkü bir mol kalması için bir virgül altı mol olması gerekiyor. Buna yanlış diyoruz. Oluşan P B C R O dört bir virgül iki mol atom içerir. Oluşan P B C R O dört ne kadar? sıfır virgül altı mol. Hemen onu ayıralım. sıfır virgül altı mol P B C R O dört bir, iki, altı mol var. Her bir molünde altı çarpı sıfır altı üç virgül altı mol atom içerir olması gerekiyordu ama bir virgül iki demiş. Buna da yanlış diyoruz. Yani üçü de yanlış demiyoruz. Çünkü sınırlayıcı bileşen yalnız birdi. P B C R O dördün içerdiği atom sayısını üç virgül altı mol bulduk. Sınırlayıcı bileşen doğruydu. bir, iki ve üçe yanlış diyoruz. Cevabımız da iki ve üç E şıkkını işaretliyoruz. Evet, geldik son sorumuza. Gerçekten güzel bir e, testti. Tam böyle final testi gibi. E, son sorumuzda yine bir artan problemi, eşit hacim, eşit kütle gibi düşünebilirsiniz. Eşit hacim sorusu. Hemen bakalım. C üç H sekiz ve O iki gazları eşit hacimdeymiş ve karışım sekiz virgül doksan altı litreymiş. sekiz virgül doksan altı litre ne kadar yapar? Hemen bakalım. bir mol yirmi iki onda dört litre ise sekiz virgül doksan altı litre dört katı desek seksen dokuz virgül altı sıfır virgül dört molmuş. Yani sıfır virgül iki mol. C üç H sekiz sıfır virgül iki molde ne varmış? O iki varmış. Hemen reaksiyonumuzu yazalım. Verilenleri bir yerine koyalım. Muhtemelen karşımıza bir şeyler çıkacaktır. Oradan devam ederiz. Hemen üç C O iki dedik. Burası dört diyelim. üç kere iki altı, altı oksijen, dört oksijen de burada, on oksijen buraya beş oksijen yazıyoruz. Hemen elimizdeki değerlerde sıfır iki mol, sıfır iki mol diye yazıyoruz. Tepkimeye giren değerleri bulmaya çalışıyoruz. Şimdi burası bir mole beş mol giriyormuş. üç mol C O iki oluşuyormuş. dört mol H iki oluşuyormuş. beşte bir C üç H sekiz gelecekmiş. Yani burası sıfır iki ise C üç H sekizin bunun beşte bir olması gerekiyormuş. Çünkü şu oranın tepkime kısmında korunması gerekiyor. beşi sıfır iki ise biri ne yapar? sıfır sıfır dört yapar. E, hemen buraya sıfır sıfır dört mol yazıyoruz. sıfır sıfır dört burası ne yapar? üç katı sıfır on iki mol yapar. Burası da dört katı sıfır on altı mol yapar. Yani burası sıfır on altı mol oluşur. Burası sıfır on iki mol oluşur. Burası biter. Burası da sıfır sıfır şey sıfır on altı mol artar. Bakalım. O iki sınırlayıcı bileşen midir? Yani tam verimle gerçekleştiğinde biten O iki midir? Evet. bire doğru diyoruz. Tepkimede oluşan su iki virgül seksen sekiz gram mı? sıfır bir mol ne kadardı suyun?
on sekiz gramdı. Peki sıfır virgül on altı mol ne kadar yapıyor? X eşittir on sekiz çarpı sıfır virgül on altı. Bu işlemi yaptığınızda iki virgül seksen sekiz çıkıyor. Buna da hemen doğru diyoruz. Tepkimeye giren O iki de sıfır virgül iki mol mu? Evet, tepkimeye giren O iki, pardon şurası sıfır virgül iki mol. Buna da doğru diyoruz. üç öncülümüz de doğru. Böylelikle bu zorlu testi de bitirmiş oluyoruz. Kimyasal hesaplamaların da bu son testiydi. İnşallah bir sonraki ünitenin testlerinde görüşürüz diyoruz. Selamlar, başarılar. Aboneyi, abone olmayı unutmayınız diyoruz.